Herkese merhaba, ben Ali. Bugün sizlere fonksiyonları anlatacağım. Fonksiyon kullanımında fonksiyon oluşturmak için fonksiyon yazıyorsunuz. Ardından fonksiyona bir isim, etiket veriyorsunuz. Örneğin biz buna başlat diyelim. Başlat dedikten sonra parantez açıp kapatıyorsunuz. Altına da bir end koyuyorsunuz. Bu fonksiyonun bu kadar, yani şu şekilde anlatayım. Fonksiyonun içeriği bu kadar olduğunu anlat, şey tanımlamak için oluyor. Ardından ee, şöyle göstereyim ilk olarak. Bir çalıştırdığınız zaman herhangi bir çıktı yok, bir hata da yok. E, fonksiyonu çalıştırmak için fonksiyonu çağırmanız lazım. Hatta şuraya print başladı yazalım. Gördüğünüz gibi çalıştırdık, herhangi bir çıktı yok. Eğer fonksiyonu çağırırken e, fonksiyon tanımlaması aşağıda olursa çalıştırdığı zaman size diyecek ki ben böyle bir şey tanımıyorum. Sen ne anlatıyorsun? Bunu alıyorsunuz. E, fonksiyon oluşturduktan sonra alt satıra koyuyorsunuz. Çalıştığınız zaman başladı yazıyor. E, fonksiyonun içinde bir fonksiyon daha çağırabilirsiniz. Örneğin fonksiyon bitir diyelim. Print bitti. Bunu alıyoruz. Bu fonksiyonun bunun içine koyuyoruz. Başladı ve bitti. Eğer başlatı alıp önce başlatı oluşturup başlatı çağırdınız. Ardından burada bitiri çağırdığınız zaman bitir başlatın altında. Bu sefer ne olur? İlk olarak başladığı yazar. İkinci koda geldiği zaman ben bunu yine tanımıyorum der. Çünkü kod yukarıdan aşağı okunuyor. Okunduğu sırada ilk buna geliyor. Burada gidip buradaki işlemleri yapıyor. Buradaki işlemler buna geldiği zaman burada bakıyor ki bu tanımlı değil. Çünkü aşağıda daha, daha okunmamış onu. Bu yüzden hata veriyor. Yani bu her zaman e, fonksiyon tanımlamaları üstte olursa daha iyi olur. Veya işte fonksiyonu çağırdığınız zaman tanımlı olacak ki fonksiyon okusun ve işlemi yapsın. Ardından fonksiyonlarda bir geri dönüş elde edebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Onun da kullanımını. Örneğin biz bir e, veri girme fonksiyonu yazalım. Veri girme. Bu ne yapsın bize? Kişinin doğum tarihini alsın. E, olduğumuz yılı alsın. Ardından e, şu şekilde yapalım. İlk olarak yaşını hesaplayalım. Lokal yaş dediğiniz zaman bu yaş lokal olduğu için sadece bu fonksiyonun içinde geçerli. Yani fonksiyon dışında bunu çağıramazsınız. Bu anlama geliyor lokal. Olduğumuz yıldan doğum tarihini çıkartalım. Ve printleyelim. Yani fonksiyon içinde bir sürü işlem, kod, her şeyi yapabiliyorsunuz. Veri girme bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi üç.
Şuraya yanlış yazmışım. otuz üç, otuz üç olduğunu yazdı. E, fonksiyondan geri dönüş alma, yani e, çıktı alma diyelim. Şu şekilde göstereyim. Return dedikten sonra bir e, değişken yazarsanız veya herhangi bir komut yazarsanız komutun e, return'ünü yazar. Yani size çıktısını yazar. Bu şekilde yaptığınız zaman size çıktıyı verir. İşte buraya atıyorum, değiştirelim. bin dokuz yüz, e, iki bin yapalım. yirmi üç olduğunu yazar. Ardından e, burada işte bir sürü, yani birden fazla e, değişken yollayabilirsiniz. İki kere yaş yazarsanız şuraya da çıktı iki dediğiniz zaman misal iki tane yirmi üç yazdı. Buraya misal yaş artı beş dersek bunu yirmi sekiz olduğunu yazacak. Aynı şekilde şöyle bir şekilde de içindeki veri argümanları alabilirsiniz. Print veri girme dediğiniz zaman silelim. Bu da size yine aynı bu çıktıyı verir. Hatta artı on diyelim. Farkı görelim. Bu şekilde size yine çıktıyı verir. Yani fonksiyon içinde işlem, e, geri dönüş sağlayabiliyorsunuz. Ardından neye geçelim? E, iki fonksiyonun arasında işlem yapmaya geçelim. Örneğin bir fonksiyon yaş hesaplama olsun. Yaş hesaplama. Bu bize yaşı versin. Ardından e, başka neyi hesaplayabiliriz? Fonksiyon diyelim yine. Ne diyebiliriz? Veri girme diyelim biz buna. Veri girme. Veri girmeye ne girelim? İsmi girelim. Pardon, böyle yazmayacağız. İsim, veri ismi girelim. Başka ne girelim? Burada yine değişken olarak tanımlıyorsunuz bunları. Burada gördüğünüz gibi bunlar değişken oluyor. Siz buradan atıyorum. Yani şu şekilde göstermiştim ya size yaş hesaplama bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi üç. bin dokuz yüz doksan burada doğum tarihi oluyor. Yani doğum tarihi gördüğü yere bin dokuz yüz doksan yazıyor aslında. Olduğumuz yıla da iki bin yirmi üç yazıyor olduğu yere. En son bunu bir yaşın içine atıp bize gönderiyor. Bu, bu şekilde çalışıyor. Şunu kopyalayalım. Ardından buraya doğum tarihi girelim yine. Olduğumuz yılı girelim. Sonra diyelim ki biz bize sen biz yaşı ver. Yaş deyip yaşı yazalım. Ama buraya bu şekilde girmeyeceğiz. Bunları alıp bunları buraya gireceğiz. Ardından ee, return İsim, yaş bize göndersin. İsim, yaş eşittir print, pardon, ee, veri girme, parantez açıp kapatıyoruz çağırmak için Ali bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi üç yazıp print isim yaş dediğimiz zaman Ali otuz üç yazacak bize. Çünkü ne yapıyor? Kodu şöyle okuyalım. Veri girmeye Ali bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi üç yazıyorsunuz. Buraya gönderiyor. Burada isim olarak değişken olarak tanımlanan isim var. İsmin içinde Ali var. Doğum tarihi içinde bin dokuz yüz doksan, olduğumuz yılda iki bin yirmi üç var. Ne yapıyor? İlk olarak yaş hesaplama fonksiyonunu gönderiyoruz. Oraya ne gö-, ne gönderiyoruz? Yine bin dokuz yüz doksanla iki bin yirmi üçü gönderiyoruz. Orada bize ne yapıyor? Bunu ikisini birbirinden çıkartıyor. Yaşı gönderiyor. Yaşı bu değişkenin içine atıyoruz. Ardından en sonunda isimle birlikte yaşı gönderiyoruz. Mesela biz buraya eğer yaş isim deseydik otuz üç Ali yazacaktı. Böyle düzeltelim. Yani fon-, iki fonksiyon arasında birbirine iletişim sağlayabiliyorsunuz return ile. Ayrıca onu da şöyle göstereyim. If yaş büyükse otuzdan e, print, gerçi otuz beşti. otuz beş yolun yarısına geldin desin. Ardından return olarak bize ne göndersin? Yaşlı yok, ne diyelim? Yolun yarısında diyelim. Eğer değilse de ya da buna da gerek yok. Direkt buraya end yazıp koyduğunuz zaman şu an herhangi bir şekilde yaşlı yazmadı. Ne yapıyoruz? bin dokuz yüz doksanı bin sekiz yüz seksen beş yapıyoruz. Ardından yolun yarısına geldin deyip Ali yolun yarısında yazıyor. Yani burada string de gönderebiliyorsunuz. True false da gönderebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Ardından şuraya da bool diyelim. Bu şekilde olunca true olarak size gönderiyor. Hani içinde işlem vesaire, if else. Misal şey yapalım biz buraya. Yaş otuz beşten büyükse veya yaş e, ya da burada demeyelim. And yazalım. İlk olarak and'i anlatayım. Yaş küçükse e, kaçtan olsun? altmış birden olsun. Bu şekilde yine çalıştırdığımız zaman Ali yolun yarısında yazacak bize. Şunu silelim. Kafa karışıklığı yaratmasın.
Ali yolun yarısında yazacak bize. Ne yapalım biz burada? Misal yaşı bin dokuz yüz altmış yedi yapalım. Yine Ali yolun yarısında dedi. Çünkü bin dokuz yüz altmış yedi iki bin yirmi üçte kaç yapıyor ya? Hemen şuraya bir print alalım. elli altı yapıyormuş. O yüzden biz bunu bin dokuz yüz yedi yapalım. Çalıştırdığımız zaman Ali yüz on altı yazdı. Çünkü, e, ne yaptı burada? Size gene tekrar kodu okuyalım. Şurada işte yaptığı işlemleri biliyorsunuz zaten, geldi buraya. Dedi ki yaşı hesapladı. Yaş eğer otuz beşten büyük ve altmış birden küçükse yolun yarısında yaz. Eğer değilse yaşı yaz. Burada misal eğer or kullansaydınız, ikisi de aynı anlama geliyor. Burada or kullanmak biraz saçma olur aslında. Çünkü pardon, ikisi aynı anlama gelmiyor. Ne yapıyor bu sefer? otuz beşten büyükse diyor. Kaçtı bizim? yüz on altı idi ya. yüz on altı burası. yüz on altı otuz beşten büyük olduğu için içine giriyor. Mesela biz bunu eğer iki bin yaps, bin iki, pardon, iki bin yapsaydık yine Ali yolun yarısında diyecek. Çünkü bu sefer yaşımız kaç oldu? yirmi üç oldu. Yine içine girdi. Burada and kullanırsak eğer burayı da bin, bin yapalım. Ali bin yirmi üç yazdı. Çünkü ne yaptı? E, yaş, e, bin yirmi üç. Bu yüzden altmış birden küçük olmadığı için ikinci şartı sağlamadı. Bu if, if'in içine girmedi. Yani burada misal örneğin and yaş eşit mi bin yirmi üç derseniz, pardon bin yirmi üç demeyelim buna. Kaç diyelim? otuz beş derseniz seksen beş yazdık. Bu sefer yine girmeyecek. Misal biz burayı yine ka-, yapalım, kaç yapalım? bin dokuz yüz seksen beş yapalım. Yine içine girmedi. Çünkü otuz sekiz yaşında. Hemen buna üç yaş daha kısaltalım. otuz beş oldu ama yine girmedi. Neden? Çünkü otuz beşten büyük eşit dememiz lazım. Bu şekilde dediğiniz zaman Ali yolun yarısında yazacak. Çünkü Ali otuz beş yaşına büyük eşit ve otuz beş yaşına eşit. Ayrıca altmış birden de küçük. Yani buraya V demeniz önemli. Mesela biz burayı silip or yazsaydık, buraya da, ee, otuz beş kalsın yine eşit demeyelim. Yine girmeyecekti. Çünkü bu arada altmış birden burada and var. Yani burayı sağlaması lazım. Bunu derseniz buraya bu şekilde, hatta bin dokuz yüz seksen beş yapalım. Yine içine girdi. Hatta print diyelim şurada yaşı biz. Yine içine girdi. Çünkü otuz beşe eşit değil ve çünkü bu şartı sağlıyor. Veya olduğu için burada bunu sağlamasa da olur. Yani ikisinden biri demek veya. Yani şu şekilde anlatayım. Mesela Ali, e, eğer büyükse otuz beş veya büyükse altmış birden. Gerçi bu yine şey olur. E, on iki diyelim. Yine tutturamadık. iki bin on yapalım. Tamam.
Ne yaptı? on üç yaşındayız. Çünkü ne yaptı burada? Geldi. Yaş otuz beşten büyük mü? Evet. Sağ, şart sağlığı içine girdi. on ikiden büyük mü? Yine evet. Yine fark etmiyor. O yüzden ne yapalım? Ee, otuz beşten küçükse yaparsak bunu ne olur? on iki. Evet. Şart sağlığı. Pardon. Pardon pardon yanlış okudum. Yaşımız on üç. Ne yaptı? Geldi. otuz beş yaş on üç otuz beşten büyük mü? Değil. Burası hayır oldu. False oldu. Ama burada or var. Veya yaş on ikiden büyük mü? on ikiden büyük. Çünkü yaş on üç. Bugünlük dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.